Devam ediyoruz. Rigby Best Moments Perfect Sprays. Spreylerine güveniyor Rigby. Hemen bakalım. Hemen izleyelim, değerlendirelim. Böyle soft bir girdi. Edit müzik böyle bir soft girdi bakalım. Nice. Oy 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 oy. Sislerden mislerden. Bir tık kalite problemi var. Yani bir tık daha görsel olarak değil mi? Kalite daha iyi olabilir. Mobilsen bu sprey kötü bu arada. Yani açık konuşmak, yani emülatörsen sekiyor evet. Yani biz de sektiriyoruz yani düz sprey atamıyoruz ama bazen. Mobilsen bu sprey biraz kötü Rigby. Çok fazla olumlu konuşamayacağım. Çalışman lazım yani. Tamam. Hangi smoke? Aa, Rigby chatte bu arada galiba. Arkadaşlar siz de videolarımızın e, oluşum esnasında yayınları izlemek isterseniz açıklamada nonolive linkimiz var. Takip edebilirsiniz. Böyle kendinizi yayında da canlı canlı izleyebilirsiniz yani. Öyle imkanlarınız da var. Güzel, ince. Ama şey, mobil. Mobil.
Eyvah! Rakip bekliyor.
Let me see that. I was like, what, what, what? Baby, we what, what, what? I think I sing it again. She had no second drop, drop, drop. I was like, what, what, what? Baby, we what, what, what? I think I sing it again. She had no second drop, drop, drop. I was like, what, what, what? Baby, we what, what, what? I think I sing it again. She had no second drop, drop, drop. I was like, what, what, what? All night long. I think I sing it again. She had no second drop, drop, drop. I was like, what, what, what? Baby, we what, what, what? I think I sing it again. She
Yani çok üst düzey ya da çok gerçekten yüzlerce maçın arasından seçilmiş nadide killer yok. Tamamen bir amatör edit, amatör oyunculuk. Ama ileride güzel şeyler yapabilir mi? Tabii ki olabilir.
had no second drop, drop, drop. I was like, what, what, what? All night long. Let me see that,
Güzel.
that, baby, wanna show that. I like it when the beat go. Baby, make your booty go.
Eyvah, eyvah. Ya şimdi bunu koymaman lazım Rigby. Yani yatan adama sprey atıyorsan ve ilk saniyesinde o adam düşmüyorsa bunu atmaman lazım.
Make your booty go.
Yani yatan adama attığın spreyi koymaman lazım aslında edite. Anlatabiliyor muyum?
Let me see that, that, baby.
Ama geliştirecek, geliştirecek.
I like it when the beat go.
Geliştirecek, Rigby geliştirecek. Ee, <laughs> açıklamalarda buradan Cimmy Can Bayrak abi selamlar, kalite için üzgünüm demiş. Evet, kalite problemi var zaten. İki video birleştirdiği için düştü biraz demiş. Sağlık olsun, ben like'ımı atıyorum. Ee, bu amatör yayıncılar serisinde işte kattığı bir özellik bu. Ee, teşvik ediyoruz. Bu çok güzel bir olay bizim için. Umarım yine teşvik ederim arkadaşlar. Hiç çekinmeyin. Yani değerlendirelim, yollayın. Ben size bir şeyler katmak istiyorum gerçekten yorumlarımla. Teşekkür ederim video için. Video bu kadardı.